Herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kızlarımla makyaj yapacağız arkadaşlar.
Benim rujum var.
Makyaj modellerine bakacağım.
Ben sürdüm.
Bugün diyetimin birinci günü. Çok güzel diyet yapacağız sizinle. İstikrarlı olmam lazım, size paylaşmam lazım.
Anne.
Çocuk makyajı.
Çocuk makyaj.
Asla yapma öyle şeyler. Alın harçlık. Al harçlık.
E benim yirmi T L'm geldi geri.
<laughs> Bana da
<laughs> Makyaj öncesi güneş kremi.
Ben sürebilir miyim?
Ay bunu süremezsiniz.
bunlar büyükler için.
Ya bunu sürdükten sonra iki üç gündür kullanıyorum. Cildimde sivilce çıktı ya. Bununla mı alakası var bilmiyorum.
Hayır.
Bir denemeye devam edeceğiz.
Neyse kendim yap. Anne ablam gözüne sürecek tek onu.
Önce ben bir makyajımı bitireyim, sonra siz yapın, olur mu?
Hı.
Hayır. Param burada dursun. Ben ilk önce rujumu süreceğim.
Benim var üstüm dudağımda. <laughs> Ay konuşamadım.
Durun üstümde bebeğim. Kırmızı rujumuzu, kırmızı rujum.
Nasıl kaşınıyor şu sivilce, tatlı tatlı.
Hem parlıyor.
Anne anne benim bir kere bacağım karışmıştı. Ben onu ayağımı, bacağımı sürmüştüm ya.
Şu tırnak olunca uzun hepsine gidiyor.
Gece kalk.
Ha.
Gece kalkıp. Ya.
Mutfağın kapısını kim kapatacak?
Ben
Kapatır mısın? Çünkü şey duruyor. Yansıma var, ışık. Evet kapat. Bak düzeldi.
Buradaki lambayı yak.
yakayım mı?
Yak.
Anne.
Yakar mısın diyeceksin.
Yakar mısın? Ablam her şeyi yakar mısın demiyor ama.
Ben unutuyorum çünkü adam.
Fondöten.
Ben de unutuyorum. Kırmızı rujumuzu.
Bol su içmeye başlayacağım.
Benimki burada.
Hurma aldırdım Kaya'ya. Çünkü bayağıdır su içmiyorum arkadaşlar. Hani iki litre hiç içmiyorum.
Ne? Dudağımı görmedim ki oradan.
Kapımızı çalıyorlar. Bugün bayram arkadaşlar. Kapıyı açmıyoruz. Şeker almayı unutmuşuz. Ki normalde hayatta unutmayız.
Dolabın içinde şeker var.
Şeker mi?
Çikolata var.
Çikolata da şeker yani bir şey. Ben de ortadaydım. Benim paramı almayın.
Ada kırmızı ruj nerede?
Abla burada. Abla. Burada Atatürk var.
Burada.
Anne burada Atatürk var.
Hı hı.
Taşırdım biraz.
Bu ıslaklığı alıyor. Transparan pudra.
Bekleyin.
Sabitliyor. Bakayım ha diğer. Şu rujumu kim şey yaptı?
Ben yok.
Islak mendil nerede? Benim burada çöpüm vardı.
Ya.
Getir ıslak mendil. Ha, burada var, tamam getir. Rujumun kenarları hep şey olmuş.
Onu ben sana lazım olur diye koy. Abla yeni ruj.
Kırmızıdan daha iyi bu.
Kırmızıdan daha iyi.
Asıl ben üç tane sürdüm.
Ben iki.
Parlıyor. Anne bak.
Hı hı.
Burayı sileceğim.
Ben iki tane sürdüm.
İki tane bir.
Şunun kapağı kayıp ya.
Onun kapağı. Neyin kapağı?
On mü? Kalıyor hep böyle.
Hafif böyle.
Anne verir misin ıslak mendil?
Dur anneciğim. Şöyle hafif kalsın istiyorum.
Anne yapalım.
Kızlar dedelerini aramışlar. Dedesi demiş ki harçlık yollayacağım. Kaya'yla konuşmuşlar. Kaya'yla bugün nöbetçi bu arada. Kaya diyor ki bana İBAN at. Ya dedim baya babanla konuşmadım. İBAN atmak ne? Utanırım dedim.
Ah, bunu sürdüm. Bu daha güzel.
Anne güzel oldu mu?
Bu daha güzel.
Oldu.
Gerçek modelim buydu benim. Evet, arkadaşlarım.
Paranıza sahip çıkın. Rolon. Sürmeden olmaz. Parfümüm. Bir yere mi gidiyoruz? <laughs> Hayır.
Tek hazırlık yapıyoruz. Çünkü akşam babam yok diye biz nereye gidecektik?
Evet.
Belki kafeye gideriz.
Evet.
Evet. Orada avuçlu pasta var.
Aha.
Ay.
Bu burada kalsın. Ben bunu sürekli sürerim çünkü. Çantamı da koyayım. Benim makyajım hazır.
Benim hazır.
Alın paranızı. Şu çöpleri toplayın yerdeki ama.
Benim. Benim de hazır.
Tamamdır. Nasıl olmuşum?
Çöpleri al. Nasıl?
Kombinimizi göstereceğiz şimdi size aynada. Ama önce şunları güzelce bir koymam lazım. Şu havlu yere kim düşürdüyse alsın. Ondan önce yatağımı toplamam lazım.
Ama parayı parayı giremem. Aa, bir lira daha buldum.
Sen de.
Ada şu kıyafeti alır mısın babanın?
Nereye koyayım?
Banyo, makineye atın hepsini. Bu sümüklü mendiller kimin?
Benim biliyorum. Gece.
Çorapları da al Ada.
Ya.
Ya değil ya. Saatimi takayım.
Halısı ıslak.
Su içmem lazım.
Ya. Banyonun ıslak.
Şimdi şunu takmam lazım.
Ben yanında kirli diyor.
Çünkü Ada yüzmüyor. Ben adayla uğraşamam orada.
Ben de.
Ağlıyor.
Evet. Ama aslında yüzmeyi biliyor ya. <laughs> Kandırıcıya bak.
Evet arkadaşlar, iyi böyle giyindim. Kızlar da böyle giyindi. Şimdi ne diyoruz? Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şu perdeyi düzeltmem lazım. <laughs> Sinirim bozuldu. Görüntü.
Bu kırık artık.
Tamam. Bir de şey, şu çöpleri meyve sularınızı kaldırın.
Anne bu kırık.
Ne kırık.
Bu.
O zaman atarız çöpü, yapacak bir şey yok. Ya bayramda bunları vereceğiz. Şekerimiz yok çünkü.
Gene de çok oldu.
Şunu da al. <clears throat> Resim yapıyorlar.
Oy, benim öğretmenimiz.
Makine açmam lazım. <laughs> Karakola uğrayacağım. Uğrayacağım Kaya'yla bayramlaşmaya. Sonra kızlara gideceğim. Çıktık arkadaşlar.
Ya.
Kaya'nın yanına uğramıyoruz. Kızlarla böyle anne kız vakti yapacağız. Sinemaya gidiyoruz.
Evet.
Şirin anne.
İnşallah alırlar. İnşallah. Sinem'den almazsa başka film alırsa başka filme gireriz ama.
Evet.
Tamam mı? Yaşımızdan ötürü.
Ama ben Şirin anneyi çok seviyorum.
Dolmuş. Dolmuş gelmeseydi oyuncak alamayacaktı.
Evet. Çünkü taksiye para verecektik.
Bir de evet, Şirin anneyi de biraz seviyorum.
Evet.
Sen annesini de alamazlardı.
Evet. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam. Dönüşte babanıza uğrarız.
Tamam.
Bir affedersek onu. Affetmeyebiliriz.
Ya.
Ablaların oradan geçtik. İneceğiz.
Biliyorum zaten.
on dakika ineceğiz. on dakika bize beş dakika ineceğiz.
Mavi.
Ay.
Tamam. Özdilek'e gidiyoruz.
Özgürlük.
Sıkıntı var. Özdilek durağını bilmiyorum yani. Gördün mü basacağım artık.
Aa, yapacak.
İnşallah geç ederken basmam.
Aa,
Aldık bilet. Biletimiz hazır.
Ben almıştım bunu.
Sinemaya gideceğiz yarım saat sonra.
Ben
Mısır'dan alalım mı?
Mısır var orada.
Alalım mı mısır?
Hayır orada var anne.
Tamam, kendileri vermiyor. Kendim parayla alacak. Siz gittiğinizde para verdiğinizde size verdiler.
Hayır, hayır alma.
Parayla satılıyor.
Alma.
Almayayım mı? Tamam, almayayım bari.
Al. Anne.
Bakalım neler varmış. O güzel değil ki, o da kırılıyor sonra. Gel başka bakalım.
Abla Galatasaraylı.
Evet Galatasaraylı. Az da Galatasaraylı çünkü o da Fenerbahçeli. Ya da artık yok mu Fenerbahçe?
Fenerbahçe yok ama.
Tamam.
Ben Türkiye'yi tutuyorum.
Tamam, Türkiye'yi tut sen.
Ama Türkiye. Anne. Ya.
Ne anne? Hayır, evde o şey kullanılmaz. Hayır, baloncuk istemiyorum.
Ben bundan biliyorum ya. Hep sevdiğim bir oyuncak.
Az da üç bin beş yüz lira.
Biliyorum.
Cebimde o kadar şu an yok.
Bizim o kadar çılgın maymun. Anne bu.
O da olmaz anne.
Evet çılgın maymun. Çılgın maymun onun adı.
Ne yapacaksın onu? Ne yapıyor bu? Bastır ve salla diyor. Bir şey yapmıyor ki.
Çılgın maymun adı.
Gelin bakalım.
Hadi.
Hadi gel bakalım.
Ya havalardan ya bunlar. Özlekli neler var daha bakacağım.
Başımız şişecek biliyorsunuz değil mi sinemada?
Evet çok ses açılacak. Ama sinemaya oyuncak götürüyor galiba.
Yok.
Götürüyor.
Bunlar bebek oyuncakları. Sinemada herhalde tek biz olacağız. Başka kimse olmayacak herhalde.
Galiba biz olacak.
Kızlarımla ilk defa bir sinema keyfi olacak.
Ya kedi.
Normalde şey olmazdı. Almazlardı yaştan ötürü.
Ben altı yaşındayım.
Burada Ada Ağustos'ta altı ama biz çaktırmayın. <laughs> altı yaş mesaj diyorduk biz. Ada altı yaşındasın ha dedim.
Ya da D C'de kalmıyor.
D C'de kalmıyor biliyorum onu zaten. D C'de hiç kalmıyor ya.
D C'de de kalmıyor.
F D olunca ikinin altındaysan kalıyormuşsun.
Aynen, o yüzden diyorum ya. İki üst üste sorun yok.
Ada da orada. Ada yeter artık. Kaybet. Ha sen de at, devam et. Gel Ada. Ne oldu?
Hmm.
Tamam git ona biri binsin bari, para verdik. Çocuk bin bin bin. Ya. Hadi oyna.
Kazandım ben kazandım.
Ada tut tut tut. Geliyor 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 geliyor. Sert vur. Geliyor Ada Ada.
Taha abileri yardım ediyor. Geldi mi?
Şansı yok.
Tamam kızım başka bir şey bindir.
Onun yerine başka bir şey açsana.
Aynen kızım başka bir şey bindir.
Geliyorum.
Tamam. Ada savaşıyor şu an.
Evet.
Ada buna binsene.
An Hayır. Canavarlardan korkum var.
Bin bin ben de binerim. Ada binsin.
Anne o çalışmıyor, bozuk. Anne o bozuk dedim.
Bozuk olamazsın. Kendine gel. Zombileri burada.
Zombiler sana saldırıyor. Bir zombi.
Ada çıkmıyor mu?
Hadi.
Arkadaşlar bu sıkıntılı çıktı. İki tane okutacak şimdi. Heh, tamam.
Başlayacağım.
Seçin, ortadakini seçin. Hazır mısınız? Neyleri vuracaksınız? Tilkileri vuracaksınız. Tilkileri vur. Sağdakileri sağdakilerini tilkileri pembeyi vuracaksın. Pembe ve mavi. Wow, girdi gördüm. Yüksekten atın. Azra girdi. <laughs> Yüksek adada yukarı at yukarı. Seni kaldırayım tamam.
İndir.
İndirdim. Vay ada attı. Bitti. Hadi de daha var.
Ay buram acıdı.
Azra gibi yukarı at ada yukarı. <laughs> At al. Al al.
Acıdı. Ay çok heyecanlıyım.
Hazır mıyız?
Aha.
Çarpa çarpa. Ay güzel kullanıyor muyum?
Evet.
Anne çarpacağım.
Çarpmam çarpmam.
Ay çok korktum bu artık.
Oo.
Oo.
Biz bu sonuncu binişimiz artık sinemaya bindik.
Evet.
Evet, hoppala.
Önce tuvalete gideceğiz.
Sonra sinema. Tırsı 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 tırsı. Hadi.
<laughs> Döndük döndük döndük.
Aa.
Bye.
Aa.
Yeah.
Uy. Ah, tutunduk. Tırsı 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 tırsı. Anne.
Anne, senin gerçek araban olsaydı ne yapardın?
Ne yapardım? Sürerdim.
Eee.
Frenlerim.
Kaza yapar mıydım? Aa!
Anne. Anne. Anne.
Ne?
Öz şu an.
Eee. Hayır bir şey diyeceğim ben. Anne. Anne. Eee.
Oy!
Oo, ne oluyor?
Kendi kendine gitti.
Anne bırak bir. <laughs>
Oha! Kendi kendine gidiyor.
Kaza yapmayalım.
Babam gibi oldu ben. Aa.
Bağırın.
Araba çarpıyor.
Araba kazası.
Kız kıza geçir. Bugün kız kıza geçiriyoruz arkadaşlar. Kamerayı görüyor musun? Elimi çekiyor musun? Beni çek, beni çek, bana çevir. Merhaba arkadaşlar. Kızlarımla araba keyfi yapıyoruz.
Bugün özgürlükteyim.
Biz kız kıza çok mutluyuz.
Evet.
Özgürlükteyiz.
Aa! <laughs> Vay!
Anne sen bu diyordun altı keşke ben. Ay.
Uy, bitti.
Bak sonunda.
Ay şükür. Dur kemerini çıkart kemerini. Hadi. Kızlarla geldik. Şimdi buzlaş alıyoruz. Mutlu musun?
Abla.
Bir yer güzel, bakın burada sigara içme alanı da var. Büyük, ben buraya ilk defa geliyorum. Azra bu kaçıncı gelişi bilmiyorum da.
Üçgenli.
Evet bak o şişelere koş oradan bak Azra. Sevdin mi? Babanızı arayalım desin ki para atsın bize.
Ama sinemadayız. Sinemayı görürse.
Anladı zaten. Sen dedin ki Gamze Karta, Gamze Karta dedin. Evet, içeceğimiz de hazır. Güzel mi kızlar? Tamam. Bu anne kız ilk sinemamız. Hayatta unutmayacaksınız. Sinemaya geldik.
Gizli annem mi?
Başlayacak bu reklam.
Smurf really is.
Yapma.
Sinemaya geldik.
Oraya elini koyuyorsun, oradan su geliyor.
Mısır da aldık. Ara verdi film.
Bu hemen bitmez.
Evet bitmez, ne yapacağız? Az da arkadaş buldu kendine. Şurada oturuyoruz. İstiyorsan oraya geçebiliriz.
Nereye?
Oraya. Geçelim mi?
Hı, olur.
Tamam, eşyalarımızı alalım, hadi gelin. Kızlarım tuvalete gitti. Arkadaş edindiler ya. Büyüdüler. Ben tek kaldım burada. En öne geçtik. En önde hiç güzel değilmiş ya. Arkaya. <laughs>
Periler aşkına. Hala çok gençsin.
Sinemadan çıkmak zorunda kaldık. Son yirmi dakikası falan vardı. Ama bunlar durmadı. Az da biraz halsizleşti. Bir oyuncak alıp babasının yanına geçeceğiz. Sonra da eve geçeceğiz. Bakalım ne oyuncak alacağız. Ada koş. Ceketini giy Ada.
Neden?
Hava serin.
Olsun diyemem.
Giy giy.
Ben
Eve geldik ansızın. Çünkü Azra rahatsızlandı. Ateşi falan şu an var ya da yok anlamadım. Edince ölçeceğim zaten. Direkt eve geldik. Ve o kadar moralim bozuk ki. Gerçekten o kadar bozuk ki anlatamam size. Ateşi şükür indi arkadaşlar. Eve geldik. Bir yanıyor bir yanıyor. Hemen şurup verdim. Ada da odasında yatıyor. Azra bak bakayım bana. İyi misin?
Evet.
Onun suyunu bitirsen Ada bizi keser ama farkındasın değil mi?
Ya da olursun.
Dolduramam, aynısı olmaz. Ada şunu aldırttı bana üç yüz liraya. Kayınpederim de beş bin lira harçlık yolladı bayram harçlığı. Bugün üç bin lira gitti. beş bin lira geldi. Yani iki bin lira kârdayız. Kârda söyleyemedim. Oturduk çizgi film izliyoruz anne kız. Kaya da şurup getirecek birazdan. Kaya'yı bekliyorum. Bak Ada sivri dolaşıyor. Azra'ya ilaç getirecek. Nöbetçi bugün Kaya. Dedim ilacı yok. O da tamam ben getiririm dedi. Ay nasıl yorgunum. Başım ağrıyor, çatlıyor.
Patlıyor.
Evet. Bir allık süreyim bari. Yüzüme renk gelsin.
Çilek. Anne gel seçelim. Bu. Bu. Anne seçeceğiz, seçeceğiz gel.
Tamam anneciğim bir dakika.
Anne bak. Hı. Hı. Hı.
Tamam. Bu.
Oraya yapalım mı videoyu? Hı? Yapalım mı videoyu?
Ama elimizle yapacağız ya. Nereden değiştiriliyor karakterler? Ben
Ben sonra ekleyeceğim onlara.
Hayır. Bunları. Ama İngilizcesini bilmiyorum.
Tamam oldum. Azan ateşi indi bu arada birazcık. İyi. Yemek sepetinden siparişler verdik. Çikolata falan sipariş verdik. O da bir şeyler istedi, onları sipariş verdik. Yiyecek misin? Bunu da Taha abimiz verdi. Sağ olsun. Taha da bizim okuldan. Üst sınıftandı. Orada çalışıyordu. Yardımcı oldu sağ olsun. Bize de bunları verdi. Vedalaşamadık ona da. Hemen apar topar çıktık geldik çünkü eve. Filmi sonunda izlemedim. Hatta TikTok'ta hepsi var da görebiliyorum TikTok'ta ne olduğunu. Üf, çok kaşındı ya.
Karınca.
Ne? Bak karınca dedim size, yere bir şey atmayın dedim.
Yere bir
Karınca gelir dedim. Eve karınca gelir dedim. Bak bir tane karıncamız oldu. Kapı çalacak. Bakalım. Heh, motor geldi. Gördün mü? Hep teslim edilmek üzere diyor.
Abla motor.
Motor aşağıya geliyor. Az da uyuma, şurup vereceğim. Altlarımıza bakalım neler aldı Ada.
Bana beyaz şurup almadın.
Beyaz şurup almadık. Turuncu, turuncu ateş düşürücü var ya, ondan aldık.
Beyaz şurup bana almadın, ablama aldın.
Ama senin yaşın artık büyüdüğü için turuncu içiyorsun. Mordan üç kaşık içmek zorunda kalıyorsun yoksa. Ay şu televizyon gözümü alıyor. Televizyon kapatsak mı ya? Vallahi mahvetti gözümü. Bismillah, bir dakika.
Bak.
Niye kapanmıyor?
Bak.
Kapı, kapı açar mısın? Yemek sepeti geldi.
Sen de geldin.
Niye inmiyor bu?
Baba yarın akşam geliyorsun.
Bir kaşık daha vereceğim.
Geliyor.
Tut şunu bir. Sallaman lazım önce bunu.
Anne bir poşeti sağ hepsi değil mi?
Ben sana da vereceğim.
Ya.
Karın ağrını götürür.
Ağrımıyor.
Karın ağrıyor.
Ağrımıyor artık. Tuvaletim var ya.
Ben muz aldım. Muz yiyince geçecek karın ağrı.
Ne bileyim anne.
Şunu bitir. Hadi bakalım.
Neler aldık, neler aldık. Babamız da geldi gitti hemen. <coughs>
Neler aldım ben göstereyim size. Ben ne aldığımı göstereyim mi? Arkadaşlar. Bunu ben aldım.
Muz. Ece.
Lollipop.
Ece en çok sevdim. Bunu da al. Bak küçükmüş bu.
Evet.
Bir de donut.
Çilekli bir de pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Anne aldığımızda bunun için.
Üç tane muza yüz küsür lira verdim. İnanamıyorum. Şu an moralim bozuldu. Ece daha ucuzdu yemin ederim. <coughs> İçinde fındığı hesap edersek eğer çok uyguna geldi. Neyse bir tane Ece yiyeceğim. Diyete yarın başlayacağım. Bugün diyete başlayamadım çünkü hamburger yedik kızlarla. Ve boynum çok kaşınıyor. Bu kolye kaşındırıyor herhalde ya. Rengi de soldu. Hepsi altındı. Gümüşe döndü. Benim vücudum gümüş yapıyor. <laughs> Altın şey yüzükler de öyle. Rengi gitti hepsinin. Baksanıza. Bakın. Tek bunun gitti o gümüş olduğu için. Arkadaşlar şunları söyler misiniz? Salon ortasına çadır gelmez. Hem ben onları taşıyamam.
Yo, yardım ederiz.
Az da bana benziyor değil mi çok?
Aa!
Ada da benziyor.
Gülüşlerimiz aynı annemle.
Kim dedi? Sana bunu. Gülüşlerimizin benzediğini.
Aynı.
Biri söylemiş ama sana kim söyledi?
Yo ben biliyorum. Sen söylemiştin.
<laughs> Kaş göz ben zaten.
Kimin? Gel.
Evet. Şimdi kızlarımla oyun oynayacağız. Nasıl yap?
Böyle tut.
Niye öğreteceğiz?
Koy.
Yakaladım.
Ama ben öndeyim.
Ya da alıyordum. Ay o kadar yorgunum ki. Size anlatamam ya.
Bir şey diyeceğim.
Yarın da misafirimiz gelecek. Bir aksik olmaz ki. Ona çok güvenmiyorum gelip gelmeyeceğine. Bakalım. Geliyor mu gelmiyor mu göreceğiz.
Okey.
Artık dinlenmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün bayağı yorucuydu benim için.
Anne gel.
Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like.